Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolay yoldan Thanos çizimi yapacağız. Geç. Şimdi öncelikle arkadaşlar kağıdınızı alıyorsunuz. Bir kalemle bir yuvarlak yapıyoruz öncelikle. Sonra bu yuvarlağı arkadaşlar boyun ekliyoruz. Sonrasında şu boynunu şöyle yapıyoruz. Buralarını böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar benden bakarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben çizip getireyim hemen hızlıca. Şöyle bu arada diğer elini de yapalım. Böyle yapıyoruz. Ben çizip getiriyorum. Ha, bir dakika. 230 numarasını yapıyoruz. Saçlarını da şöyle yapıyoruz. Aa, dur, şurası uzun oldu. Çoğunu uzatalım şöyle. Şöyle bir saç yapalım. Ben şimdi boyayıp geliyorum arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar, şöyle oldu benimki. Sonra istediğinizde yanına böyle şey ekleyebilirsiniz. Mesela şu askerden gibi, bundan gibi ekleyebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz arkadaşlar böyle şeyler. Mesela biz ne yapabiliriz? Yapalım ki. Şu an bir şey yapmadım arkadaşlar. Bu kadar Thanos çizimi. Yani burada da var bakın, bir sürü var yani Thanos çizimi. Burada. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.